Cümleden selamünaleyküm, merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Vallahi ben de çok şükür iyiyim ama biraz yorgunluk var bugün. Köyüne indim şehre, misal bir Konya'ya seferimiz oldu. Ee, bir hastane işimiz oldu, birkaç işimiz vardı. Ama yordu, saat sekizi beş geçe falan çıktık. Arkadaşlar akşam altı, altı buçukta herhalde geldiğimizde yordu yani. Git gel. Ee, arkadaşlar bugün sizinle e, içli pide mi dersiniz? E, peynirli börek mi dersiniz? E, onu annemle yaptık, hazırladık. Artık ismini siz koyun. E, onu paylaşmak istedim sizinle. İnşallah diğer ve yine yeni videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tekrardan hayırlı vakitler. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Sağ ol. Şunu beyleyeceğim. Daha.
Eyle eyle.
Şunu bir edeyim de yer açılsın bana.
Şimdi bunun adına ne diyeceğiz?
<laughs> Börek. Değil başka yerde işte.
Ha doğru. İçli börek.
Börek. Ha işte börek de gitsin. Başka ne diyelim?
Üstünde yağlayacağız.
Üstünü üstünde yağlayacağız.
Soba da güzel yandı be.
Üşümüşsün ha sen.
Dünya.
Üşüyor. Baba şurayı çekti de şunu da
Çaylar kaynadı mı?
kaynayalım Fatma oğlum.
Daha kaynamamış.
Fatma getir Fatma dedim. Şey çay demedim canım, ben çay demedim.
Neyse yap da izleyeyim, ben hiç karışma yani.
Ne? Ne?
Hadi zoban da iyi yandı.
Hemen atmak zorundayım da. Atayım da. Ana, ha yumurta yüzüne süreceğiz o.
Tabii yumurtayı yüzüne süreriz gayrı.
Aklıma <laughs> bak. Hemen hemen.
Hani fırçası nerede onun? Fırça yok mu?
Ben kaşığı ederim. Şu yumurtayı bana bir uzatıveren olur.
Ben uzatırım. Sana uzatıveren olur, ben olur.
Ancak sen işte. Hı. Bakayım hamuru çok çabuk yoğurmuş aslında. Zor olur da olsun bakayım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey yok, bir şey yok.
Tepsiye kaldırırsa, kaldırırsa eziyet olursa o olur, başka yok.
Ben kaldırıvereyim.
Kaldıracağız iyi kötü.
Şunu ayarlayan da ben kaldırıvereyim.
Çok çok tam.
O iş bende.
Elimizi hamura gene vuralım.
Hı. Dur bakayım, koyamaz, korun daha dur öyle. Koyamazsam öyle. Hı. Şunu dökmesinler. Dur.
Bak sıkadım kolları, yap dersen yapıvereyim.
Dur şuraya mı koyayım bunu? Ay Fatma bir ka- şu kağıdı ver al be.
Ver bakayım.
Ayşenur'un mu koy?
La koy, bir şey olmaz.
Şöyle koyalım da. Hı. Kenarına koy. Küçük kenar koy da.
Şöyle mi?
Üç tane koyacağız ya.
Bir, iki, <laughs> üçü nasıl alacak?
Alacaktı senden oldu suç. <laughs> Allah Allah.
<laughs>
Dursun gayrı bu ikisi bitsin çek.
Ya şu ikisini pişir.
Hı hı. Bu ikisi bitsin gayrı. Şunun yanı.
Al hemen bir daha aç. Ben getirmedim.
Neredeydin? Mutfaktan bir el bezi getir.
Nerede? Mutfakta bırak.
Mutfakta tüpün önünde kara şeylerden birini getir. Hı. Koy birini yeter. Hı. Bir açayım da boy kendim koyayım.
Vallahi kendim koy o zaman.
Sen kenarlı koydun.
Olsun.
Üçünü sığdıracaktım ben ona. Hı. Şunu biraz daha keseyim. Olmaz.
Ulan bunu büyük büyük aç.
Hı. Kutu büyük açacağız tabii.
Bunda pide de olur.
İşte pide de olur evet. Üçlü pide denir ya bazen.
Uzunlamasını açtın mı pide olur.
Hı, işte uzunlamasını açacağım adam.
Ya ucunu birleştirsen gene aynı zaten.
Hı.
Sen ucunu birleştirmiyorsun. Büyük açıyorsun biraz da.
Birleştir. Mahsus böyle açarım işte. Böyle. Hı.
İçe, içine koydunuz maydanoz, pe, keş.
Maydanoz sade. Keşke maydanoz.
Ya keşli maydanoz.
Başka bir şey yok. Yok olduğuna unu çok. Biz de neye bakmıyor.
Bir şey olmaz, biraz un, un, un kullan ya. Yakma da.
Heh, çok piştirin dedi.
Dur bakayım üçünü bir sen atabileceksin. Bakacaksın ona.
Bakacağım.
Merak ettim. Ben iki tane atabildim.
Bak bak. Bak bak atacağım ben evvel atardım. Tabii.
Evveliymiş o attığın. Şimdi göreceğiz.
<laughs> İstersen gör lan. Ne ne diye yanaştın? Şunları vurabilirsin.
Dur bir tanesini deneyim bakalım sıkar.
Şu şeylerden vur.
Çay demledin mi çayı?
Bir tane demleyecek.
Daha yeni demledim. Kaynasın.
Kaynamış mı?
Kaynayacak.
Kaynasın. Bir tane kaşık yok. Kalan sıkarsa şunu vur bak.
Sıkarsa açık bir tane sıkacak. Ha sıkar.
Düzünü. Bir de şuradan şunlardan at, atabilirsin. Nereye yanarsın? Ha? Dur.
Yeter mi?
Sığmaz mı?
Dolu içi.
Yetsin. Olmaz dediğine göre yetecek. Bu yağlıyı ne hal pişireceğiz orada?
Ha.
Pişiremem ki.
Zaten ocaklıkta bacadan şıp şıp su akıyor.
Akıyor mu?
Su kaçırıyor yani.
Ha.
İlla karı.
Ben onu kendine atsam şimdiye pişer de kendine bunu atmak mecalim yok.
Nereye?
Soyu gibiydi cıvık olmuştu kanka.
Fırının kendine atsam tepsi zor pişer.
Ha, direkt. Ya at öyle at.
Yok bu zor atılır bu. Külçeyi bile zor atar. Koy ver şurada Fatma kapıyı açıver be. Koyamadım.
Isınca değil.
Yo ben iyi. Ben daha yeni ısınıyorum.
Öyle mi? Orada da mı üşüdünüz siz? Tıkıcık şöyle kırmaştırır.
Çalışırken nesine üşüyelim?
Ne bileyim. Çok soğuk olursa çalışma üşürsünüz.
Dün soğudu böyle iyiydi.
Senin bugün müydü dünden soğuk dedi?
Ne?
Gece bugüne mi dedin onu dün, düne mi?
Ocakları soyukları kırdı babamın.
İyi mi?
Perdeli, perdeli çerçevesi yapıp bağımız.
Daha pişmez o ya.
Nasıl?
Pişmez abi daha.
Şey, sobada küllü mü eline?
Kül bayağı var köyde.
O iyi yanıyor.
Yanıyor da küllü oldu mu tap tap eder belli. Ben de verdim.
Onun üstü kızarmaz, tersi hiç kızarmaz.
Kızarmadı mı?
Ağır kızardı.
Ya işte sobadan ya. Tepsisinde değil de şeyinde olsa daha iyi kızar. Ben de içine korum.
Yanan.
Olmuyor.
Demedi deme yanan.
Ya.
Bak bakayım, ne de kızarmamış.
Ha, olmuş olmuş.
Bak bakayım, kızarık değil mi?
Baktım bakayım. İyi iyi güzel güzel.
Sen gözün görmedi de ondan.
Ben boşuna mı gözlük takıyorum, ondan takıyorum işte.
Benim de gözüm görmez de.
Görmedi gibi. Hadi bakayım üç sığdırabiliyorum.
Şimdi
İki.
sığdıramayacağım lan, ben onu yapardım evvel.
Üst üste gelmiş.
Olsun varsın, bir şey olmaz.
Nasıl bir şey olmaz. İyi.
Piştiğinde belinir o genç.
İyi pişmez ama öyle.
Pişer la. Hı. Neyse. Bu keşliği yapmasam da bir iki kilo çarpsam öylece.
Külçe at. Haydi bakayım.
Onu atacağım. Dur. Ona da yine.
İçine de bir tereyağı koyarız, tamam işte. Bana öyle yapıyor.
Tamam sen öyle yapıyorsun. Dur.
Onu direkt kendisine atan işte.
He, direkt kendine atacağım zaten onu.
İlla tepsiye atacağım diye bir şey var.
Fatma! Fatma da duymaz gayrı. Dur şuna sıyırıvereyim. Eğleyeceğim yer.
Geliver Hiloş.
Benim tazım geliyor.
Benim de sözümü iki
Ne?
İki dişleri de.
yiyeceğim. Keşke.
Ney bu? Bitik mi?
Keşke istiyorum.
Bunları ben kendime yaptırdım babiş.
Ben istiyorum.
Sen yemez misin ya?
Ben istiyorum.
Ben yiyeyim babiş sadece.
Al Fatma şunu götür, etmeyeceğim bunu.
İstiyorum, istiyorum.
Bu yeter.
Ben yiyeyim ya.
Yeter o.
Ben de yiyeceğim.
Sen de mi yiyeceksin? Beraber yiyelim.
Aman kızım acıktın mı?
Belişelim. Tamam mı? Belişelim mi?
Gel.
Kulak kulak, kulak kulak kulak. Keşke.
Kulağımı elleme.
Bizim,
Kulağımı, kulağımı emme.
Yok.
bizim kulaklar senin şeyin mi?
Kulak oyun ol. Oyuncak kulak.
<laughs> Benim kulak senin oyuncak mı babiş?
Oyuncak kulağımı. Baba bak benimkini de oynadı.
Hmm. Benimkine de oyuncaktır. Gerçi kalsın, pek kalın olmasın sana değil.
Yok gerek yok bana.
Tamam.
Bunları bana yapmış ya ben.
Hı, ben yiyeceğim.
Hmm.
Keşliler babayın, keşsizler bizim.
Baba. Hayır, ben de keşkeyeceğim.
Hiloş keşi sevmez.
Severim.
Hayır, sevmiyor.
Seviyorum.
Seviyor musun? Tamam babiş.
Seviyorum.
Tamam kuzum senin olsun. Ben yemeyeyim.
Keşke seviyorum.
Tamam ben keşler senin olsun tamam.
Nazar adam geçen güzün.
Eşitler de senin.
Anıdır yoruyor anladır. Pekidir keşimiz var mı dedi bana.
Kim?
Bu Keşimiz var. Şimdi saçta keşletmek ister. Onu da yapıvereceğim ona. Ölmezsen. Dışarıda.
Babiş de yerdi.
He?
Sadece bilmez dedim.
Babiş de yerdi.
Ne?
Ablam yumurta da severdi ondan.
Öyle mi kızım?
Babiş de yiyordu. Babiş sen de mi yiyordun? Seni yaramaz seni.
Yalamaz.
Sen habersiz oynuyor.
Yasemin yengesi. Bakıyorum der babasıyla der. Konuşur ki çenesi durmaz der.
Tersi durmaz mı?
Bak. Onun dedim durmaz çenesi dedim.
Tersi durmaz.
Dedi mi deme. Bir daha bir şey vermem.
Sana demeyeceğim.
Kimsenin dediğini deme. Tamam mı?
Annemin dediğini değil.
Kimsenin.
Annem de babiş de benim dediğimi diyordu.
Öyle mi?
Evet, gör.
Daha bir şey
Annemi de babişi de öyle.
Durayım da öyle öyle.
Onlar sade atacaksın ya.
Hı hı, sade. Babanla bize sade.
Çikin iloş.
Gösteremiyorum.
Ne? Bak şunları yağlayacaktım, unuttum abi. Hani kapatıyor.
Onlara sıvı yağ sürsen iyi olur.
Sıvı yağ olmaz ya.
Neyle olur? Tereyağı mı? At bakalım haydi bakalım. Sıra bizim sadelerde. Külçelerde. Bunu direkt kendine attın değil mi fırına?
He he, direkt sobaya. Haydi.
Ya ben ağzımın tadını bilmiyorum. Dur bakayım.
Ya sen?
Hmm.
Niye?
Onlar benim de ondan.
Ağzında dolmam canım. O da kendine göre.
Ben, ben tereyağlı yiyeceğim.
O kendine göre tatlı. Bunun da yüzünü yağlayıveriyor.
Ee.
O da <laughs> tereyağlı. Sen ne sanıyorsun? Hı. Tövbe.
Yağlayıver bakayım.
Bu aynı Kemal Sunal'ın kızı. Tövbe tövbe.
Kemal Sunal'ın çıkardığı ekmekler mi? Allah rahmet eylesin.
Allah kanı kanı rahmet eylesin. Hı. Yağlayıvereceğim. Bunu da yağlayıvereceğim. He.
Ha, onlar çıkmaz ya.
Tamam. Ya onlar pişmez.
İçi pişmemiş mi?
Ana şu taraflar pişmez. Pişer canım. Şu kenarlar biraz. Dur.
Aman benim külçelerimi yakma.
İşte yakmaya <laughs> şimdi uğraşırız.
Yakma işte.
Hı. Çocuk orası dursun. Kenar devirdi mi yanar.
Ben yağlayayım mı onları? Sen mi yağlayacaksın?
Yağlayabilirsin, yağla. Yakma dediğime göre yak, alacağını al.
Al tabii ya, yanmaz.
Yanmaz. Zaten de biçmiş bak.
Yeter baksana daha ne pişireyim.
Bak hele. Dur. Dur, dur, dur.
Üstünde de altını pişireceğim.
Ver onu da ver.
Bunun altına asıl. Al onu da koy biraz.
Dur. Bak hemen
Hemen kızardım.
kızarıver. Tabii ne olacak, sobanın üstü yeni ya. Yani artık daha dursa. Baksana.
Yeter yeter. Neyse sen yap.
Ne bileyim birinde cücen yumurtanın kalanı zehirli.
Bıçak nerede? Ver bıçağı. Hemen bir yağlayayım onu.
Ben nereye koydum la bıçağı? Allah biter. Al al al. Heh.
Ver kendi kendimi yağlayayım.
Yağlı.
Oy oy oy.
Şu el beziyle dur. Öyle tabii yanar. Benim uşaklar yedi etti işte, doydular. Yani çay istemezler bir şey. Bunlar bitiri. Yedi gitti. Neyse Fatma boy öyle böyle çubuk olmamış. Almayacaksan ben şeyimi alırım al.
Yağ eriteceğiz, hiçbir şey değil.
He he.
Sıcaklıktan.
Evet.
Neyse kendime torpil yapayım. Torpil mi?
Daha çok yağlayacaksındır.
Tabii canım. Yok ya.
Ben zaten yağlamayacağım. Sen başka yiyeceksin.
Yok ya, bunun birini yesem yeter bana.
E, o zaman ikisini de ye. Yiyebilirsen. Ben de kuru yiyeceğim zaten, yağlı yemeyeceğim.
Bu ikisi de pişsin.
O da erir hasar ya, daha sıcak.
Ne?
Sıcak erir hasar değil.
Erir erir.
Tamam.